Bugünkü dersimiz Risale-i Nur'dan Vecizeler dersi. Size daha önceden vecizeler ezberletmiştik. Şimdi o vecizelerden bir tanesini Burak kardeşimiz söyledikten sonra onun izahını yapacak. Evet Burak.
Evet arkadaşlar, bugünkü vecizemiz ihlas ise yapılan ibadetin yalnız emredildiği için yapılmasıdır. İşaretül İcaz kitabında geçiyor. Bunun anlamı ise mesela bir tane adam böyle oruç tutuyor, böyle oruç tutuyor, diyet yapmak için, zayıflamak için gösteriş yapıyor. Sevap kazanmak için yapıyor.
Evet.
Normalde ama Allah rızası için, Allah emrettiği için yapması lazım. Bu sevap için yaparsa o sevap ve gösteriş için böyle yaparsa sevabı kabul olmuyor.
Evet.
Sevabı kabul olmuyor. Onun karşılığında kötü şeyler oluyor.
Başka ne diyebiliriz?
Başka namaz diyebiliriz.
Evet.
Namazını sevap için kılıyor. Allah rızası için kılmıyor. Allah rızası için kılmalıyız. Allah emrettiği için kılmalıyız.
Evet, güzel. Aferin. Yani eğer namazı ya ne kadar güzel namaz kılıyor diye riya için yaparsa, değil mi?
Gösteriş.
Gösteriş için yaparsa onu Cenab-ı Hak karşılığı olmuyor. Yani Cenab-ı Hak ondan memnun olmaz. Onun sevabı olmaz arkadaşlar. Yani makbul bir ibadet olmaz daha doğrusu. O yüzden bir şeyi sadece Allah emrettiği için yapmak gerekiyor. Yani mesela ibadet emri ilahi, neticesi rıza ilahi diyor, değil mi? Mesela diyelim ibadeti Allah emrettiği için, neticesinde ise Allah'ın rızasını kazanmak için yapılır. Çok önemli. Dediği gibi mesela adam oruç tutuyor. Oruç tutarken ya diyet yapmak için, yani zayıflayayım diye oruç tutan adamın tuttuğu oruç kabul olur mu? Olmaz.
Hayır.
Veya işte birileri benden bahsetsin ki falanca kişi sürekli oruç tutuyor. Bak ne oldu? Riya oldu, değil mi? Veya işte başka çok sevap kazanayım diye yaparsa bu da olmaz. Veya işlerim yolunda gitsin, işte bana çok sevap kazandırsın, şöyle böyle vesaire gibi şeyler için olursa o da olmaz. Değil mi? Ya bunu mesela adam zekat veriyor. Sırf işte falanca kişi çok zekat veriyor. Ne bileyim işte o çok cömert. Ne bileyim işte işlerim yolunda gitsin. Çok karşılığı olsun. Şöyle olsun, böyle olsun gibi amaçlar güdülürse, amaçlar kastedilirse, değil mi? Bunlar da ne oluyor? Neticesiz oluyor. Yani yapılan ibadete zarar veriyor. Tamamen ibadet Allah emrettiği için, Allah'ın rızasını kazanmak için olmalı. Bunu yaparken buna çok çok ama çok dikkat etmemiz gerekiyor, değil mi? Evet, çok güzel. Aferin Burak.